D E H B. Son dönemin popüler konularından biri. Birçok insan kendisinde bunun olduğunu düşünüyor ya da gerçekten bununla mücadele ediyor, bununla savaşıyor bir şekilde. Ama bunu anlamak, onunla yaşamak için oldukça kritik. Bunu belirtmek isterim. Onu anlamak için size şöyle bir örnek vermek isterim. Beynimizde bir kontrol odası olduğunu düşünün. Ve bu kontrol odası bir şekilde tüm vücudunuzu yöneten sistemlerle donatılmış. Orada bazı tuşlar var, bazı ekranlar var ve sürekli komutlar gönderiyor vücudunuza, hayatınıza, ilişkilerinize dair size. Ve diyor ki bazen ayağa kalk, işte bazen şunu al, bazen işte işe git gibi birçok sistemi kontrol eden bir kontrol odası bu. Ve içinde yüz milyar nöron olduğunu düşünün bu beyninizde, bu kontrol odasında. Ve bu yüz milyar nöronu bir kablolar gibi düşünün, bu kontrol odasının kabloları gibi. Bazen o kablolara bazı mesajlar gönderiyor. Bir tuşa basıyorsunuz, o tuş çalışmıyor D E H B'de. Ya da bazen basıyorsunuz, fazladan basmış oluyorsunuz o tuşa ve aşırı uyarılmış oluyor. Aşırı harekete geçiriyor sistemi. Tüm vücudunuzu, tüm ilişkilerinizi, tüm sisteminizi. İşte D E H B'li bireylerde bu sistemin biraz daha farklı çalıştığını gözlemliyoruz.